Ve gol. Hollanda bir, Almanya sıfır.
Mustafa, Fenerbahçeli Mustafa'nın ortası. Bahtiyar gol pozisyonunda vuruyor ve gol, gol, evet gol. Fenerbahçe bir, Bursaspor sıfır. Fenerbahçe'nin Türkiye Ligi'nin, bu ligin seksen bir seksen iki liginin ikinci yarısında attığı ilk gol.
Ve İtalyan takımı bir Zoff, üç Bergomi, dört Cabrini, beş Collovati, altı Gentile, yedi Scirea, on üç Oriali, on dört Tardelli, on altı Conti, on dokuz Graziani, yirmi Paolo Rossi. Federal Almanya takımı bir Schumacher, iki Briegel, üç Breitner, dört Karl-Heinz Förster, beş Bernd Förster, altı Dremmler, yedi Littbarski, sekiz Fischer, on bir Rummenigge, on beş Stielike, yirmi Kalk. Evet, on ikinci Dünya Kupası'nda tekrar bir eski şampiyon canlanıyor. Zoff, evet Dino Zoff. Tam kırk yaşında Dünya Kupası'nı kucaklıyor. İspanya Kralı Juan Carlos'un elinden alıyor kupayı. yüz altıncı milli maçında kırk yaşındaki Dino Zoff. Ve bu kupada yedi maçta Paul Breitner'e sormuştuk. Demiştik ki ne dersin bu final için? Finali Fransa Brezilya oynadı, bitti. Bizim Almanya bir şey yapamaz demişti. Sonradan Almanya finale kalınca Almanlar kazanır demek zorunda hissetti. Ama o da bizim takım bir finale layık takım değil diyordu. Evet, Meksika Cumhurbaşkanı Miguel de la Madrid ve Diego Maradona ve Dünya Kupası. İşte on üçüncü şampiyon.
Gazeteler erken baskı yaptılar. iki bir dünya şampiyonuyuz diye. Almanlar için büyük zaferdi bu. İki bakımdan ilginçti. bin dokuz yüz elli dört bin dokuz yüz yetmiş dört tam yirmi sene aralıkla iki Dünya Kupası, iki Dünya Şampiyonluğu, Jules Rimet Kupası, ilk FIFA Dünya Kupası. Başka açıdan da ilginçti. Federal Almanya bin dokuz yüz elli dörtte Dünya Kupası'nı kazandığında hocası Sepp Herberger idi. Herberger'in asistanı Helmut Schön. bin dokuz yüz yetmiş dörtte FIFA Dünya Kupası'nı kazandığında da Almanların hocası Herberger'in elli dörtteki öğrencisi Helmut Schön'dü.
on dördüncü Dünya Kupası'nın açılış törenini bundan önceki sekiz şampiyonayı izleyen, aralıksız sekiz şampiyonada bulunan tecrübeli isim Halit Kıvanç açılış törenlerini sizlere sunacak. Ben mikrofonu Halit Kıvanç'a bırakıyorum.
Sevgili seyirciler, Milano'dan, Giuseppe Meazza Stadından, futbolun on dördüncü Dünya Kupası'ndan saygılar, sevgiler, selamlar hepinize. Birazdan Spor ve sanat. Fut
Haben Sie alles verstanden. Sie sind sehr glücklich.
Ja, viel habe ich verstanden.
Ja.
Ich bin sehr glücklich. Ich habe fast keine Worte dafür.
Söyleyecek hiçbir sözüm yok. Ne diyebilirim? Mutluyum. Evet.
Ich bin stolz auf meine Buben, auf meine Löwen.
Çocuklarımla ve aslanlarımla gururluyum diyor. Ahmet, sen benim tercümemi düzelt hemen. Sen heyecandan unutursun diyor. Ya bitte.